Allah'ın rahmet yağmuru bu halkın bedenini ve ruhunu yıkamış. Ayağı uğurlu ve bereketin müjdecisi çocuğunu sayesinde fedana yağmur yağıyor onu bize göstermeyecek misiniz? Sizin peygamber olduğunuzu kabul etmek zorundayım. Zira ben kendi gözlerimle çocuğunuzun doğuşuyla aynı zamanda hem putperestlerin tapınağının yanışına hem de fedandaki kıtlığın yok oluşuna tanık oldum. Evet, Çocuk Yusuf'un doğumu kutlu bir hadise. Ancak işler tapınağını yok eden ve fedana yağmur indiren bizim Rabbimizdir. O tektir. Onu görmek istemiyor musunuz? Söyleyin istemiyor musunuz? Ben ve eşim senin tanrına şahit olduk. Ama bu gece feden halkı da hem senin... ...hem de Rabbinin sonsuz gücüne... ...hem de kendi tanrılarının acizliğine şahit oldu. Şimdi biricik Allah'a iman etmek için buradalar. Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi. Bu insanların kalpleri iman nuruyla aydınlanıyor. Hepiniz Paris'in dediklerine katılıyor musunuz? Evet. evet. O halde benimle beraber haykırın. Biz taştan yontulmuş tanrılardan, biz taştan yontulmuş tanrılardan, bütün dünyevi tanrılardan, bütün dünyevi tanrılardan yüz çeviriyoruz. Yüz çeviriyoruz. Bir tek Allah'a iman ediyoruz. Bir tek Allah'a iman ediyoruz. Yerin ve göklerin Rabbine. Yerin ve göklerin Onun gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz. Onun gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz. ediyoruz. Onların buyruklarına itaat edeceğiz. Onların buyruklarına itaat, Onların buyruklarına itaat edeceğiz. edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.